Merhaba Yaradan'ın güzel parçası. Bugün seninle birlikte Boğaz çakrası şifa meditasyonu yapıyor olacağız. Şimdi hazırsan rahat hissettiğin bir pozisyonda dik oturup gözlerini kapatabilirsin. Şimdi derin bir nefes al burnundan ve ağzından nefesi yavaşça ver. Tekrar burnundan derin bir nefes al ve ağzından nefesi yavaşça ver. Tekrar burnundan derin bir nefes al ve ağzından yavaşça nefesi ver. Şimdi ayaklarından başlayarak bedeninin farkına var. Ayak parmaklarını hisset. Ayak tabanlarının gevşediğini hisset. Ve bu gevşeme hissi ayak bileklerine doğru yükseliyor. Ayak bileklerin gevşedi. Yavaş yavaş bu his dizlerine doğru çıkıyor. Dizlerin gevşedi. Şimdi dizlerinden yukarıya, bacaklarına doğru yayılmaya başladı. Bacakların da iyice gevşedi. Bu gevşeme hissi yavaşça karnına doğru yükselmeye başladı. Göğüs kafesine çıkıyor. Omuzlarına çıktı. Ve omuzlarındaki bütün ağırlığı ve yükü bıraktın. Hisset. Omuzların gevşedi. Rahatladı. Kolların, el bileklerin, ellerin ve el parmaklarında gevşedi. Çok rahatsın. Şimdi bu gevşeme hissi boynuna doğru yayılmaya başladı. Boynunun gevşediğini, rahatladığını hisset. Yukarıya doğru gevşeme hissi yayılmaya devam ediyor. Bütün yüzüne yayıldı. Yüzündeki bütün kasların esnediğini, gevşediğini hisset. Gözlerinin de rahatladığını hisset. Saç diplerin ense kökünde rahatlıyor. Hisset. Tüm bedenin baştan aşağı gevşedi ve rahatladı. Derin bir gevşeme içindesin.
Şimdi aşağı doğru inmekte olan 10 basamaklı bir merdivenin başında olduğunu gör. Şimdi aşağıya doğru yavaş yavaş ineceksin. 10. basamaktasın. 9, 8, 7, 6, 5. basamaktasın şimdi. Çok hafifsin, çok rahatsın. 4, 3, 2, 1 ve en alta indin. En alttasın ve yürümeye başladın. Yavaşça. Karşında şeffaf bir balon görüyorsun. Şimdi o balona doğru yürüyorsun. O balonun içine girdin. Ve şimdi balonla birlikte yükselmeye başladın. Yükseliyorsun, yükseliyorsun. Gökyüzüne doğru yükseliyorsun. Bembeyaz ışıkları görene kadar yükseldin ve şimdi o bembeyaz ışıkların içindesin. Şimdi boğazının, boğaz merkezinin mavi bir ışıkla dönmeye başladığını gör. Boğaz çakranın bu mavi ışıkla şifalandığına tanık ol. Boğazın mavi bir ışıkla şifalanıyor.
Bütün boğazın mavi ışıkla donandı. Boğazın şifalandı, şifalanıyor. Gerçeği kendine ve etrafındaki insanlara söylemek için cesaretli olmayı bilmek istersen evet diyebilirsin. Sana yükleyeceğim. Şimdi her türlü yüzleşme korkusundan özgürleşmek istiyorsan evet diyebilirsin. Sana yüklüyor olacağım. Şu andan itibaren kendin için dimdik durmanın zamanı. Şimdi benden sonra tekrar et lütfen. Boğaz çakram kusursuz, sağlıklı evresine açıktır. Ben kendimi her şekilde ifade etmekte özgürüm. Gerçekleri konuşmam mümkün ve güvenlidir. Gerçekleri konuşmaya layık ve izinliyim. Kendimi ifade etmem mümkün ve güvenlidir. Kendimi ifade etmeye layık ve izinliyim. Ben zaten her zaman kendimi en iyi şekilde ifade ederim. Eğer bunların da tüm hücrelerine yüklenmesini istiyorsan evet diyebilirsin. Şimdi bir şelalede yıkandığını gör lütfen. Tamamen bu suyun altında arınıyorsun. Hazır olduğunda derin bir nefes aldıktan sonra gözlerini açabilirsin. Şifa oldu bile. Sevgiyle kal.